Yaşamak gerekiyorsa eğer, bir çocuk oyunu kadar renkli olsun. Dünyayı kardeşlik dallarında uçan kuşlar doldursun. Tanrım, yorgunluktan koru bu ayakları. Bu küçük ayaklar hep böyle beraber. Oraya, o kardeş bayramına gider. Kucaklaşır bütün dünya çocukları. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapması için okul müdürümüz Sayın Tahsin Öden'i sahneye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, değerli misafirlerimiz, sevgili öğrenciler. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi olan 23 Nisan 1920 gününün Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilişinin 97. yılını kutlamak üzere buraya toplanmış bulunmaktayız. Atatürk 23 Nisan 1924'te 23 Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir. Bu tarihten 5 yıl sonra yani 23 Nisan 1929'da da Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etmiştir. Ve bu tarihten itibaren çocuk bayramı olarak kutlanmaya başlanmıştır. 1979'da yine ilk olarak 6 ülkenin katılımıyla uluslararası boyuta taşıdığımız bu milli bayramımızı bugün 50'nin üzerinde ülkelerden gelen Türk çocuklarına misafir olan yabancı ülke çocuklarının katılımıyla devam etmektedir. Dünya çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve Türk ülke Türkiye'dir. Büyük Önder Atatürk'ün düşüncesinde çocuklar milletin geleceğidir. Onlara duyduğu sarsılmaz güvenin ve büyük sevginin ifadesi olarak milli bayramımız olan 23 Nisan'a çocuklara armağan etmiştir. Bu vesileyle bugünü çocuklarımıza armağan eden büyük önderimiz önünde bir kez daha saygıyla eğiliyorum. 23 Nisan mevsim gibi bahardır. 23 Nisan çocuk gibi genç ve tazedir. 23 Nisan yağmursa çocuklarımız sevgi damlacıklarıdır. Mevsim baharsa çocuklarımız geleceğin yazın meyveleridir. Bu vesileyle 2 yıldan beri büyük onurla görev yaptığım okuluma çok değerli desteklerinden dolayı öğrencilerim, öğretmenlerim, velilerim ve şahsım adına Sayın Belediye Başkanımız Saadet Aslan'a sonsuz teşekkür ederim. Sayın Kaymakamımız da ilçemize hoş geldin der. Sizleri adına yakışır Mustafa Kemal İlkokul öğrencileriyle baş başa bırakıp saygılarımı sunarım.